Abi burnun Yusuf'a girsin. Ben de donate atmış. Niye oğlum? Niye böyle bir isim kullanıyorsun amına koyayım? Yazık değil mi lan Yusuf'a? Aa! <laughs> Burnun büyük ya, ufak bir sizin klasmanınıza hemen şakayı kestin mi ha? Sizin şaka klasmanınızda ufak bir şaka ha? Oğlum böyle bir video niye atıyorum bana?
bir kırk civarı. Boyu gelişim çağında bir otuz bir kırk civarı olacak diyorlar ama hiçbir gelişim şu an yok. Bu diyoruz ki kıyafetlerini biz ve kıyafeti alınıyor ona. Özel eğitim alıyor şu anda.
Müdür, müdür.
Başla. Sosyal anlamda yaşıtlarıyla oynayamıyor. Yalnız bırak herhangi bir yerde bir işte çalışamıyorum.
Kes lan!
Bu konuda yardım istiyorum. <laughs>
Bello.
<laughs> Niye gülüyor lan?
Belli ve mutlu.
Mutlu. Mutlu.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Çok çok pardon beyler. I'm I'm so sorry guys. I'm so sorry beyler. <laughs> Arada bunlar olacak. Bunlara yapacak bir şey yok. Bir daha izleyeceğiz.
Boyu gelişim çağında
Arada bunlar oluyor olacak.
civarı olacak diyorlar ama hiçbir gelişim şu an yok. Bu diyoruz ki kıyafetlerini biz ve kıyafeti alınıyor ona.
Arada oluyor beyler. Oğlum amına koyayım.
Özel eğitim alıyor şu anda.
Müdür, müdür.
Başla. Sosyal anlamda yaşıtlarıyla oynayamıyor. Yalnız bırak herhangi bir yerde bir işte çalışamıyorum.
Kes lan!
Bu konuda yardım istiyorum. <laughs>
Bello.
Bennu ve mutlu.
Mutlu. Mutlu.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Çok çok sevimli çocuk ya. Allah şifa versin inşallah. Çok sevimli tatlı çocuk. Bildiğim kadarıyla beğenince ana sayfayı beğenin orospu. Ya beğenirseniz ne kaybedeceksiniz ki abi? Ha? İnşallah beğenenin B M W'si olur, Lamborghini'si olur. Beğenenin inşallah annesi uzun yaşar. Allah annesine sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. İnşallah beğenirseniz çocuklarınız sağlıklı, sıhhatli olur. Aileniz güzel olur. Ee, okulunuz güzel olur. İnşallah güzel maaşlar alırsınız. İnşallah beğenenin e, hiçbir sorunu olmaz. İnşallah. O yüzden beğenir misiniz abi?